Çocuklar, bu videomuzda ise takvimimize bakarak verilen soruları cevaplandıracağız. Takvimimizde 12 ayın hepsini görüyoruz. Bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yılda 12 ay vardı ve biz bu ayların tümünü takvim üzerinde görüyoruz. Verilen soruları da bu takvime göre cevaplandıracağız. Şimdi hemen birinci sorumuzla başlayalım. Diyor ki birinci sorumuzda yılın ilk ayı, yani birinci ayı. Hemen bakıyorum takvimime. Birinci ayımız neydi çocuklar? Ocak. O zaman yılın ilk ayı Ocak ayıdır diyorum. İkinci sorumuzda ise bize yılın 6. ayını soruyor. Şimdi biz bunu sıralamayı bildiğimiz için parmağımızla sayarak bulabiliriz. Takvimimize bakarak da bulabiliriz. Hemen parmağımızla sayalım. Ocak birinci ay, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. 6. ayımız Haziran. Takvimimize bakalım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. 6. ayımız hangisiymiş? Haziran ayı. Hemen bunu da yazıyorum. Ekim ayının kaç günü cumartesidir diyor. Hemen takvimime bakarak bunu cevaplandıracağım. Ekim ayımı buluyorum. Eylül, Ekim. Şimdi cumartesi günlerini takvim üzerinde cumartesi günlerini bulacağım. Bakın cumartesi burada. Kaç günü cumartesidir diyor. Ayın 3'ü, 10'u, 17'si, 24'ü ve 31'i cumartesi gününe geliyor. O zaman kaç gün cumartesi hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 günü cumartesi. Hemen cevaplıyorum. Ekim ayının kaç günü diyordu? 5 günü cumartesi günüdür. Cumartesidir. Devam ediyoruz çocuklar. Mayıs ayında kaç tane hafta sonu vardır? Hemen takvim üzerinde Mayıs ayımı, yani 5. ayımı buluyorum. Kaç tane hafta sonu diyordu. Şimdi haftada 7 gün vardı. Bunlardan pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hafta içi günler. Cumartesi, pazarsa hafta sonu günlerdi. Ve takvim üzerinde de tatil günleri, yani hafta sonu günleri kırmızı ile gösterilir çocuklar. Burası Mayıs ayının hafta sonu günleri. Şu kutu içinde. Ama bana diyor ki kaç tane hafta sonu var? Şimdi burada cumartesi ayın 2'si ile 3'ü birinci hafta sonu. 9'u ile 10'u ikinci hafta sonu. 16, 17, 3, 4, 5. O zaman Mayıs ayında 1, 2, 3, 4, 5 hafta sonu var. Hemen yazıyorum. Kaç tane hafta sonu vardı diyor. Ben de yazıyorum. 5 hafta sonu var. Şimdi diyor ki Ocak ile Ekim ayı arasında kaç ay var diyor. Ocak ile Ekim ayı arasında. Şimdi takvimime bakıyorum. Ocak ayı 1. ay. Ekim ayı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ekim ayı ise 10. ay. Bu 1. ay. Bu 10. ay. Arada kaç ay var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ay var Ekim ayı ile birlikte. O zaman Ocak ayı 1. ay, Ekim ayı 10. ay. Arada 8 ay var. Tabii Ocak ayında sayarsak 9 ay var. Hangi aylar var yazalım isterseniz. Ocak ayı bildiğimiz ay. Şubat var. Aradaki Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Şimdi Ocak'la Ekim arasındakini soruyordu. O yüzden bunları çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ay var diyoruz. Takvimle ilgili sorularımızda bize verilen takvim üzerindeki günlere, günlerin hangi ayın kaçına rastladığına bakarak cevaplandırabiliriz kolaylıkla. Bunları öğrendiğimizi düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.